Secret Forest. Geek ve 40 kişilik müzayik.
O zaman <laughs> abi şimdi bu arkadaşın kafasını yaşayacağız.
<laughs> Maltepe Emniyet Müdürlüğü.
Evet.
Pö.
Püh, kahve.
Pö. Kaf. Buyur.
Buyur. Ne haber?
Ne haber? Bu sıralar çok...
Bu sıralar çok suç işleniyor mu?
Abi özür dilerim.
Önemli değil canım.
İşim gücüm var. Şimdi sohbet etmeye vaktim yok.
Suç duyurusunda bulunacaktım.
Üst katta soldan ikinci odadan şikayetinizi yapabilirsiniz. Abi bu da hazır cevap ha.
Abi hakikaten. Kıyafetin çok güzelmiş. Ödünç verir misin?
Ya yürü git işine, benimle alay mı ediyorsun?
Bu odaya girebilir miyim?
Bu odaya girebilir miyim? Görmüyor musun kocaman yazıyı? Görevliler haricindeki giremez yazıyor. Hala ne diye soruyorsun anlamıyorum.
Sadece merak ettim ya WW.
<laughs>
Senin işin gücün yok mu be adam?
Ne demek istiyorsun?
Ne zaman gelsen burada öylece dikilip duruyorsun. Niye işinin başında değilsin? Hadi işinin başına marş marş.
Benim işimden sana ne be?
He anladım, şimdi komiser yok ya. Sen işinden kaytarıyorsun. Görürsün bak, komiser gelince bütün her şeyi ona anlatacağım.
Ya yürü git, gitsene başımdan. Bela mısın sen ya? Sümük gibi yapışkın yakama ya. Tövbe tövbe.
O zaman <laughs> ne yapacağız bilmiyorum abi. <laughs>
Komisere gireyim abi. Abi komisere gireyim. Gireyim ya. Abi komisere gireyim abi.
Ha komiser abi. Ha doğru lan. Kapı.
Kapı kilitli. Zorlamaya gerek yok. Evet.
Sorry. Seni dinlemediğim için özür dilerim. Ha o zaman kuyumcuya gidip kaydı alacağız değil mi? Kayıt istenmişti bizden.
Ha.
Güvenlik kamerası çalışıyor değil mi?
Günü 24 saat iş çalışıyor efendim. Niye sordunuz ki? Hiç sor.
Hiç, sadece merak ettim. Niye sürekli olarak efendim diyor?
Niye sürekli? Alışkanlık olmuş efendim. Abi adam çok iyi bak.
<laughs> Yine dedin. Ben senin
Ben senin efendim miyim? Evet. Biz çocukken bu espri çok yapılırdı. Ne alaka?
Cidden mi?
Ne alaka ya?
<laughs> Bizim burada hiç yapılmazdı.
<laughs> Bizim burada yapılıyordu. Ne alaka ya? Çaktık galiba. Çok komiksiniz efendim.
Lel. Geçmiş olsun Hüsnücüğüm.
Üzücüğüm. Hayrola?
Hüsnücüğüm.
Hayrola niye öyle dediniz efendim?
Geçen gün soymuşsun ya. Aman Hüsnücüğüm, iyi ki de sana zarar gelmemiş. Sana bir şey olsaydın biz ne yapardık?
Sen bir şey olsaydın. Sen bir şey ol.
Sen bir şey olsaydın ne yapardık? <laughs>
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür. Teşekkür.
Eşek. <laughs> Eşek.
Eşek.
Buyur.
Buyur. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Abi dur. Aklıma bir fikir geldi.
Nedir?
Kuyumcuya gel.
Tabii.
Evet.
Alarmı çal abi, polisler gelir.
Çalınmıyor.
Hay ben benim aklıma sokayım.
<laughs> Keşke bu kadar kolay olsaydı. Soran bakalım. Bir şey de soramıyoruz ki adama ya.
Kafet mi?
Her yere gittik. İş kıyafetçisi.
Abi gel bir oraya. Bir düşünelim.
Eve gidelim. Geldim abi.
Düşün.
İş kıyafetçisi mi?
Hı? Düşünmemişizdir galiba.
Şimdi polis kıyafeti var mı? Yok.
Kıyafet kiralamak istiyorum diyor.
Daha neyi alacağız ki?
Boyacı, temizlikçi, takım elbise, doktor.
Ha, şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Oyunu
Sence boyacı bir suç mahallini işleyebilir mi? Hayır.
boyacıdan ziyade şeyi düşünüyorum. Şimdi bizim kaydı almamız için polis kıyafeti almamız lazım. Şimdi biraz eski hafızama başvuracağım. Temizlikçi olacağız. Karakola gideceğiz. O personel yerine gireceğiz.
Temizlik yapacağız.
Ve oradan
Ve temizlik. Ve oradan kaydı.
polis kıyafeti alacağız. Aynen.
Evet. Tamam, güzel.
Buyurun elbiseniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Ya, pardon, sen neydi bu? Pardon.
Buyurun elbiseniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Kıyafetindeki en ufak bir yırtık, ne gibi şeyler kifayetin gerçek parasını alıyoruz.
<laughs> Tamam, merak etme. Kıyafetin üstünde bok yapmayız yani.
Buyur.
Buyur.
Emniyet.
Şimdi abi bir dakika, kıyafeti giymemiz lazım ama değil mi?
Abi. Abi. Abi buyur.
Kıyafetin bu... What? Kendi odan değil mi lan? Ha, buradan değiştiriyorduk, doğru.
Temizlikçi.
Ne haber? Yardıma ihtiyacın var mı?
İşi gücüm var. Şimdi sohbet etmeye vaktim yok.
Adamın tipine bakar mısın?
Abi bak, abi biz bununla konuştuk ya.
Konuştuk da temizlikçi olarak konuşmadık ki.
Suç duyurusunda bulunacaksın falan.
Baksana şu an temizlikçiyiz.
Hı, her neyse. Yukarı çık.
Şunlar.
Hey, sen işe yeni mi başladın?
Bak gördün mü? Ne işi?
Ne işi? Ne işi olacak? Temizlik işi. Üstündeki kıyafetle polislik yapacak kifayet mi? Polislik yapacak halin yok ya.
Kifayet. Evet. İşe yeni başladım. Bugün ilk günüm. İşe bu odadan başlayayım dedim.
Yok sen bence işe bana aşağıdan kahve getirerek başla. İş şans getirir. Al bardağını al.
İşi şans getirir. İyi şans getirir olmayacak mı lan o?
Buyur. Tamam öyle olsun.
Tamam öyle olsun.
Önce sana kahveni getiririm, sonra bu olguyu silerim.
Lel.
5. bölüm kahve. Pöh kafe.
Püh kahve. Açamıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Nasıl dolduracağım?
Eşyalara gel bak.
Abi yok, bardağı koyuyor. Çeviremiyorum ben bunu.
Eşyalara gel bak.
Bir bok olmuyor.
Bakalım kahve bardağını koy.
O koyulu zaten.
Abi o kahve bardağı değil. Başka bir bardak.
Abi
Adam geldi, adam bize kendi kahve bardağını verdi, değil mi?
evet. Ama koyamıyorum ki.
Bir dene bakalım. Nasıl ya?
Koyamıyorum. Bok gibi koyamıyorum yani.
Ha, tuşlara basmayı dene.
Bak musluk. Bak enterlıyorum şu an. Hah. What? Abi doldurdu.
Hay ben senin zekanı seveyim abi.
Mouse'un yapamadığını yaptık.
Ta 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 ta. Kahveyi verecek misin?
Ayıp ettin.
Tek rakibim var.
Al kahveni, dikkat et çok sıcak. Adamın arkasında saç yok.
Aynen.
Abi cidden what? Abi adam düştü.
Ne yaptım be adam? Üstümü mahvettim.
Abi.
Ben şimdi bu üstümü nasıl konuşacağım? Ben böyle salaklık görmedim ya.
Abi adamın nasıl düştüğünü gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Abi o nasıl bir düşüştü?
Hani şey yaparlar ya. Ha, nasıl diyeyim sana?
Sakat gibiydi.
Öpüşmek için düşerler ya hani böyle.
Abi osurdu.
Only you. Falan. Önce gel üstüme kahveyi geç sonra o zaman. Ya sen nasıl bir insansın? Bak osuruklu herif, ben şimdi üstümü değiştireceğim. Ben üstümü değiştirirken sen de buraları sil. Eğer burayı silmemiş olursan ölümlerden ölüm ben. Hadi kalk ayağa işin başına. Allah Allah, ne heriflerle uğraşıyoruz ya.
Şimdi bizim burayı silmemiz lazım ki bunun için bizim... Adam bana zaten kızgın.
Süpürge.
Bir de giyinirken içeriye girersem iyice kızar. Hemen önce şu yerleri silmeliyim. O zaman baksana kardeş, ben az önce yere kahve döktüm. Yeri silmem gerekiyor. Ya şimdi temizlik arabasının nerede olduğunu sorarsam herhalde burada çalışmadığımı anlar. Of, silmem için bir şey gerekiyor.
Tamam anladım. Lafı geri verip burada. Sen hep onun hakkını kaybettin. Of tamam, benim anahtarı al ama geri getir. Başka kopyası yok. Anahtarı kaybedersen bir daha içeriye giremeyiz. Ha bir işin bittikten sonra kapıyı kilitlemeyi unutma. Hadi kolay gelsin. Bence ne olacak söyleyeyim mi?
Ne olacak abi?
Abuzittin kapıyı kilit. Abuzittin kapıyı dışarıdan kilitleyecek. Abuzittin içeride kalacak. Ben bak ben sana söyleyeyim.
Abi bu o kadar cenabet olabilir hakikaten. Dediğin gibi olabilir.
Ha çünkü Abuzittin gerizekalı bir insan çünkü.
Düşünmedim değil. Tamam sağ ol. Abi tipe bak.
Her neyse boş ver.
<laughs> Neyse deponun yerini kendimiz buluruz.
Bak.
Anahtar kapıyı açtı. Olamaz, ışıklar çalışmıyor.
Lan hiçbir çakmak yok. Arayacağız. Abi o şey olabilir mi? O saplı bir şey olabilir mi? Saplı bir şey.
Hah, oh tamam.
Heh.
Bu bir temizlik arabasına benziyor. <gasps> Aman tanrım.
<laughs> Bununla yerleri silebilirim.
Bununla yeri ne kadar da bilgiliyim.
Abi.
<laughs>
Sanki bir şey yapmayı unuttum. Ha.
Mario.